Pilavımız için neler kullanacağız? Önce hamurumuz için sevgili izleyicilerimiz iki adet yumurtamız, üç yemek kaşığı kadar yoğurdumuz, bir çay bardağı kadar zeytinyağımız, üç su bardağı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar Doktor Sağ sıvı tuzumuzu kullanacağız. Pilavımız için ne kullanıyoruz? Pilavımız içinse iki su bardağı kadar pirincimiz, üç yemek kaşığı kadar kuş üzümümüz, dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımız veya da tereyağı, hangisini kullanmak istiyorsak kullanabiliriz. bir adet kuru soğanımız, bir adet tavuk butumuz olacak. üç su bardağı kadar aynı şekilde tavuk suyumuz olacak. Bir tutam maydanozumuz, yüz gram kadar fıstık kullanacağız. Bir tatlı kaşığı kadar Doktor Sağ sıvı tuzumuz, karabiberimiz ve tarçınımız olacak. Genişçe bir kabımızın içine unumuzu boşaltıyoruz. Onun üzerine yoğurdumuzu, tekrardan yumurtamızı ilave ediyoruz. Hepsini güzelce bir şekilde bir tuzla beraber karıştırıyoruz. Hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamurumuz hazırlandıktan sonra zeytinyağımız, unumuz ve yumurtayla beraber hamurumuz hazırlandıktan sonra kenarda onu biraz bir dinlendiriyoruz. O dinlenirken biz de tekrar tenceremize yağımızı döküyoruz. Soğanımızı piyaz şeklinde doğruyoruz, içine ilave ediyoruz. Soğanımızı iyice bir kavuruyoruz. Onu kavurduktan sonra içine pirincimizi ilave ediyoruz. Pirinçle beraber kavurmaya devam ediyoruz. Onu kavurduktan sonra tekrar içine karabiberimizi, tuzumuzu, tarçınımızı ve kuş üzümümüzü içine ilave ediyoruz. Onunla beraber karıştırıyoruz. Yeteri kadar tavuk suyumuzu içine ilave ediyoruz. Bunu biraz bir karıştıralım. Yaklaşık bir beş dakika veya da on dakika bir dinlendirelim. Onu dinlendikten sonra hamurumuzu açacağız. Hamurumuzu açtıktan sonra hemen e, güzelce bir şekilde kalıbımızın içine yerleştireceğiz. İçini dolduracağız. İçini doldurduktan sonra tekrardan hemen üzerini aynı şekilde pilavla beraber doldurduktan sonra hamurla beraber kapatacağız. Ondan sonra fırına göndereceğiz. O fırında iyice bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.